Abi geliyorum. Arkadaşlar çok deli olaya gireceğim. Dur. Lan çabuk. Çabuk. Entered bir. Lan oğlum. Ah! Ne oldu lan az önce? Abi ikinci.
Allah belanı versin böyle oyunumdan başlarım şimdi ha.
<laughs>
Üç kez checkpoint'i vermedi be. Benim araç düzelmiyor, bug'da kaldım. Adam beni geçti ya.
Yalnız işin tuhaf tarafı ne biliyor musun Sarp? Bana ikinci yazdı.
Ciddi misin?
Ya şu an bu mod bug dolu arkadaşlar. <laughs>
Ya bana checkpoint'i vermiyor. Ben sana böyle iyilik yaptım. Yanına geldim sana göstermek için. Adam beni geçti. Aracım düzelmedi. İki saattir ters bir şekilde duruyorum.
Aynen gördüm. Niye öyle bekliyorsun Sarp?
Düzelmedi.
<laughs> Arkadaşlar çok deli bir olaya girdik ya. Hadi bakalım.
Sonra Sarpatilla niye çıldırıyor?
<laughs> Sarp Atilla çıldırdı arkadaşlar bu bölümde.